Neler orucu bozar? Orucu bozan durumlar. Ramazan orucunu bozup, sadece kaza gerektiren şeyler. İmsak vaktinin bittiğini bilmeden yiyip içmek. Güneş battı zannederek orucunu bozmak. Dişlerin arasında kalan nohut kadar şeyi yutmak. İsteyerek veya zorlayarak ağız dolusu kusmak. Başkasının içtiği sigara dumanını isteyerek çekmek. Abdest alırken boğaza su kaçması. Buruna çekilen suyun ağızdan çıkması. Vücuda ilaç şırınga etmek. Açlığa veya susuzluğa gerçekten dayanamayarak yiyip içmek. Boğaza kar ve yağmur kaçması. Denize girince veya guslederken makattan su girmesi. Astım spreyi kullanmak. Zorla bozdurulmak, buruna sıvı ilaç koymak, burnuna kolonya çekmek, koklamak bozmaz. Kulağın içine ilaç damlatmak. Kulağı ilaçlı suyla yıkamak. Derideki açık yaraya konan sıvı ilacın sindirim yoluna girmesi. Dişi kanayanın ağzındaki kanı yutması veya tükürükle eşit miktarda karışık kanı yutması. Kağıt, taş, pamuk, ot, pişmemiş pirinç gibi ilaç ve gıda olmayan şeyi yutmak. Makattan veya kadınların önden fitil kullanması. Dil altına konan ilacı emmek. Makata konan pamuğun veya başka şeyin hepsinin içeri girmesi. Vücuda giren ultrason veya endoskopi cihazında ilaç, merhem olması. Özel olarak su buharı teneffüs etmek. Burundan genze giden kanı yutmak, bayılanı ayıltmak için veya uyuyanın ağzına su akıtmak. Basur memesinin taharetlendikten sonra ıslak olarak içeriye girmesi. Seferde iken kasten orucunu bozana kefaret gerekmez, sadece kaza gerekir. Çünkü seferde oruç tutmak farz değildir. Oruçlunun ağzına giren gözyaşı veya ter çok olur da, tuzluluğunu ağzının her yerinde duyar ve yutarsa orucu bozulur. Yutmayıp tükürürse bozulmaz.